Şerefsiz çıkmıyor orada. Nasıl vurdular beni? Nasıl vurdular ya? Ya ben kimseyi vuramadım, beni vurdular ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maykıl Yapım'dan Ali Efe. Bugün sizlerle birlikte Turf War oynuyoruz. Umarım yanlış söylememişimdir. Uzun zamanlar sonra ilk defa video çekiyorum. Hangi takıma girsek? Oha, mavi kuzuyu çökerttiler. O zaman kırmızıya girelim. Zaten kırmızıydık ama olsun. Başlayalım. Çok zevkli bir oyun. Ben premium hesabımı aldığımda oynamıştım. Görmenleriniz olabilir. Göstereyim size bir skinimi. Evet, bu biziz. El sallıyorum size. Yani bunu pek çok hoşuma gitti bunu yaparken. Yani sakal olması birazcık pek istediğim bir şey değildi ama yaptıktan sonra çok hoşuma gitti. Ama başladı. Aman aman F5. Hemen tam düzelttik. Zaten oyun başlamamıştı. Oyun başladı. Hemen gidip yünlerimizi koyalım. Ha, bu haritayı seviyorum. Güzel bir harita. Şöyle. Bilgisayarım pek iyi değil şu anda, kusura bakmayın, o yüzden sorun yaratabilir. Evet, şöyle bir çekelim. Hatta ben bir coşayım şöyle. Allah. Bu mavi tarafa geçersek bize böyle yapıyor. Şöyle. Şöyle ben bir götürmek istiyorum baya. Bakın gene attı beni. Niye böyle oluyor ya? Gel de video yapacağım. Heyecan yaptım biraz. Kendi taktiğim olan bir şekil yapacağım şimdi. Şuraya, aa, ne oldu lan? Aa, direkt başlamış, kazandılar hatta. Bunlar bir blok kazandıkları için bizim hemen yünlerimiz kayboldu. Ya hemen öldürdü abi, böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Kötü başladık ama olsun. Ben şuradan gitmek istiyorum. Şöyle gideceğim. Hı. Şöyle at buradan rastgele bir gönderelim. Şöyle. Heh. Şu maviliği gönder. Aha, vuramadık ya, neyse. Şöyle ben bir şuraya çıkayım. Hemen. Uzun zamandır video çekemedim. At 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 at. Vurdum. At. Ya oraya nasıl atacağım ben ya? Neyse ileri gideyim. Bakayım. Şu an yeniyoruz kırmızılar. Yan tarafta yazıyor. Mineplex server'ı. Vurma vurma vurma. Çık hadi oradan, çık çık çık. Bekliyorum hadi seni, çık. Ben dışarıdayım, çık. Çık. Ya sana mı fokuslanacağım? Vuracaklar beni burada. Amına kodum vurdu. Çık çık çık. Şerefsiz, gördüğünüz gibi onu da indirdik. Şurada birisi var. Onu indiremedim. Şöyle. Yan tarafa gel. Şurada birisi var. Hı. At. Çek yayı. Hadi çıksan oradan.
Hangisini atsam ya? Heh. Gönder. Building time. Building time. Şimdi yünlerden yeniden şey yapacağız. 32 yünüm kalmış. Hemen burada başlayayım. Bunu Mineplex serverında oynayabilirsiniz. Açıklama kısmında, zaten videonun açıklama kısmında server'ın IP'sini bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi oynamalar. Çok güzel bir oyun. Ama şimdiye kadar hiç Türkiye rastlamadım oyunda. Başlamış. Şunu bir gömçertelim şuradan. Ya hata yapmak istemiyorum videoda olduğum için, yoksa ben Pataküte oynayamayacağım. Onu da indirdik. Şuradan ben şöyle rastgele bir göndereyim, orada en azından yün parçalayalım. Zaten şey sınırsız. Vurduk mu? Hayır. Bir daha çek. At. Ay çok tağdan şeyine gitti. Eşeğin şeyine. Gidelim, yaklaşalım biraz. <clears throat> Kazanacağız gibi. O 5'e 61 yeniyoruz. Gerdir oku. O gitti. Gerdir. Hayır. O. Çık oradan, çık. Kazandık, evet. Evet, hemen GG. Kazandık bu eli. Bir el daha oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oyunu bitirdik. Kazandık ilk oyunu. İkinci oyuna gireceğiz şimdi. Hangisini seçsem, mavi mi kırmızı mı? Kırmızıyı seçtik. Şimdi ben mavi seçeceğim. Evet. Oha, TNT patlatıyorlar. Patlat. Şöyle bir totem yapayım. Şurada patlatın lan. Neyse. Patlatma oğlum. Al işte, al işte, al işte. Girdik. İçime doğdu. Bu el kazanacağız. Hadi Turf Wars. 0 başladı. Gidip hemen yünlerimizi dizelim. Mavi takımım, diğer oyunda kırmızıydım. Ya birader kapatma hemen, dur. Heh. İyi, nereye dizsem ben? Ben şuraya dizeceğim. Şöyle. Kendi taktiğimle dizeceğim ben buraya. Şöyle şuraya da ekleyelim. Yok ya, burası olmadı. Şöyle. Şöyle olacak. Buranın da üstünü kapatacağız. Lan Allah belanı vere. Ne oluyor lan? Hı, şöyle. Başladı mı lan? Başlamamış daha building time'da. Başladı. Allah belanı. Hemen öldüm ya. Koş koş. 8 tane yün kaldı. Şöyle bir bakalım, burada birileri var mı? Yık şurayı. Aynen, birisi var orada. Ben bunu indirebilir miyim bakayım. Allah. Hemen çekelim şöyle. Şu an yeniyoruz herhalde.
Aa! Abi adam ne yaptı? Helal olsun ama iyi vurdu beni. Bir daha oraya gideceğim. Onları vururum. İyi, helal olsun ama iyi vurdu beni ha. Yeniliyoruz şu anda. Allah ah. Çok ezik oynadım. Dur şöyle şuradakileri de bir öldürsek. Yeniyoruz dedim ya, ben kırmızı diye zannediyorum hala kendimi. Yok böyle bir şey. 25'e 40 40 oldu. Building time vermezse yani kaybedeceğiz. Building time hani iyi çok yokmuş building time'a. Böyle korumamız lazım ama. At şöyle. Saklan saklan. Çek. Çekip çıkacağım. Bakayım. Şurada birisi var. Evet, kill. Öldürdük. Şunu da vurabilir miyim? Vuramadım. Çek. Oha oha oha. Hayır hayır hayır. At. Building time. Building time verdi. Hemen yapayım ben şurayı. Lan yanlış yere yaptık. Neyse. Şöyle tamamdır. Şimdi. Çıktık mı building time'dan çıkmışız. Çıkmışız. Evet. Oha oha. Çok sağ ol var ya, burayı açman iyi olmadı. İyi olduydu ama şu an değil. Çıkın çıkın hadi biriniz çıkın. Çık da oklayayım seni. Çık. Çık bak, bana sıkıyor oradan bak. Buraya sıkıyor. Buraya sıkıyor. Buraya sıkıyor. Ben buradan kaçacağım. Burası şu an hiç iyi bir yer değil. Beni vuracaklar burada. Çık çık, gelme gelme. Tek başına kaldım zaten burada. Yeniliyoruz ya, yeniliyoruz. Bir şeyler yapmam lazım. Bakayım. Şurada var bir, ah be. Vuramadım. Evet, oraya da geçemem zaten. Sık. Boş boş sıkacağım artık, yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Ya da şuranın bir üstüne çıkabilir miyim? Aynen çıkarım. Burayı niye böyle yaptınız anlamadım ki ya. Neyse şöyle bir gönderim saçma sapan bir şekilde. Evet. Vur şunu. Vur. Vur amına. Vur. Vursana lan. Gönderiyorum öyle, hiçbir şey yapmıyorum ha. Abi kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Oley. Kazanıyoruz. Ha, bir dahaki sefere bunda yanımda Furkan olacak. Onu söyleyeyim bir daha çektiğimde. İkinci veya üçüncü bölümde. At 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 attırt. Attırt lan. Lan yanlış yere atıyorum. Öküz gibi bodozlama gönderiyorum. Hay hay hay. Kimse kalmadı. Git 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 oraya git. Heh, building time. İyi. Building değil, build time. İyi, ben şuraya yapacağım.
Başlamış. Şöyle bir şuna GG yapabilir miyiz? Hı, şurada birisi var. Evet, onu vurduk. Ah, çık çık çık. Oha, uçtu lan. Oha, oh be abi, böyle ölünür mü ya? Niye öldüm ki? Ne güzel vuracaktım ya. Ben yerime gidiyorum. Buraya yalnız iyi bir yün şeyi yapmışlar. Bu oyun çok zevkli ya. Bu alet çok nalet. Şöyle bayağı iyi, şu anda iyi oynuyoruz yani. Gayet hoş. Tabi bunlar birazcık daha şey olsa. Hayır. Ah. Ya aman be. Bir daha ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Yeneceğiz bu oyunda. Build time vermesin. O daha varmış build time'a gerçi. Evet, bir kişiyi orada öldürdüler. Ben de uğraşıyorum. Vurma beni, vurma beni. Vurma, vurma, buraya sıkıyor, buraya sıkıyor. Buraya sıkıyor. Yalnız bu oyunda şey kapatmam çok kötü oldu. Açayım bir daha oynadığımda. Ayarlarda. Bakayım, şu an ayarlara girebiliyorum. Hemen gideyim de düzelteyim, dur. Kasma yaparsa sorun bende değil yani. Yani bende olmaz zaten kasma sorunu da. Yani video için yapıyorum sırf. Şöyle yapalım hemen ayarlar. Video ayarları, görüş mesafesi. Biraz daha uzatalım. İyi oldu şimdi. Yani idare eder. Build time, build time. 21 yani kötüye gidiyor durum. Neyse. Ben şimdi hemen saldırırım onlara. Tek başına videolar çekmek de sıkıcı oluyor. İzlemek de herhalde sıkıcıdır, bilmiyorum. Ama ben şu an bu oyun çok... Allah belanı, hemen bakın oraya şey yaptılar. Sık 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 sık. Sık şunları. Hayır ya, hayır ya. 35'e 30, 33 oldu. 35 yeniyoruz hala, 31 oldu onlar. Olamaz. Yenmemiz lazım. Sık şunu, sık. Nereye sıkıyorsunuz lan? Siz kimsiniz lan? Yiyorsa gel. Gel gel. Gel amına koyayım, gel. Gel. Evet. İyice kırmızıların yerleri daraldı. Şurada birileri var. Ben oraya odaklanacağım. Attırt oraya. Attırt. Daha biri var orada. Dur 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 dur. Şerefsiz çıkmıyor orada. Nasıl vurdular beni? Nasıl vurdular ya? Ya ben kimseye vuramadım, beni vurdular ya. Neyse, durum eşitleniyor ya. Durum hep eşit gidiyor. Ya kırmızılar biraz daha kötü. Hiçbir zaman bizde önümüze geçemediler de.
Aşağıda onlar ya, ben aşağı sıkacağım. Evet, şurada bana sıkarlar ama. Ben şöyle geleyim, bir yürek yedim şu an ya. Allah bak, her türlü biliyorum ya, biliyorum öleceğimi. Ben yine de gidiyorum. 13 17 13 kaldılar. Çok kötü oynadım ya. Abi bu kadar kötü oynanmaz yani. Gömçürt. Aa, build time. İyi, bizim hiç yünümüz kalmadı diyecektim tam. Şöyle bir çekelim biz şuraya yün. Yün kalesi çekelim be. Şöyle. Hı. Öküz gibi olsun. Biz nasıl çıkacağız? Al işte. Üçlü olsun hatta. Şöyle şunu da şöyle yapayım. Hı. Gel lan gel. Gel gel. Aha, GG kazandık. Yeah. Cucu. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Aman. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarımız benim için çok önemli, her zaman söylüyorum. Çok like gelirse, yani 100 izlenmeden sonra yeni video gelecek. 100 izlenme 10 like sınırı koyuyorum. 100 izlenme 10 like da yeni video gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada yeni skinime de merhaba deyin. Onun adı Fostef. Kendinize iyi bakın. Bay bay.